Efendim merhaba, iyi akşamlar. Kitap Tosbağası'na yine bir perşembe akşamı beraberiz. Önümüz bayram. Sizlere huzurlu, sağlıklı, mutlu bir bayram diliyorum. Bugün sizlere yanı başımızda dünyanın kalbine sokulan hançerin derin izlerini bir türlü iyileştiremeyen sevgili Kudüs'le ilgili bir kitap tanıtacağım. Kitabımız Kudüs'ün Gizemli Tarihi, Pelin Çift ile Ömer Faruk Harman'ın sohbetlerinden oluşuyor. Selahaddin'in Rüyası, Kanuni'nin Mirası, Abdülhamit'in Duası, Kudüs. Bir Miraç gecesi Arap bir arkadaşıma Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'dan birkaç kare fotoğraf göndermiştim. Aslında o gün Araplar için Miraç gecesiydi. Biliyorsunuz takvimsel anlayış farklılıkları nedeniyle Arapların takvimine göre Miraç gecesi o geceydi. Bizde ise ertesi gün Miraç gecesi olarak kabul görmüştü. Kısmet oldu, her iki gecede de orada dua etmek nasip oldu. Ama beni Miraç gecesinde Mescid-i Aksa'da dua edebilme şansının sevinci kadar arkadaşımın bir sözü de üzüntüye boğdu. Biz dedi Araplar olarak oraya giremiyoruz. Sadece Filistinlileri alıyorlar, bizi almıyorlar. Belki de Mescid-i Aksa'da iki rekat namaz kılamadan ölüp gideceğim. Ne mutlu sana. Ne yalan söyleyeyim, o ana kadar böyle bir konu hakkında bilgim yoktu ve beni derinden sarstı. Bugün hala aynı durum devam ediyor ve bu büyük bir üzüntü kaynağı. İşin tuhaf tarafı Arap hükümetlerinin gündeminde bu konunun ciddi bir şekilde yer almaması da beni ayrıca şaşırtan gerçeklerden olmuştu. Başlayalım. Bir T V programı yapımcı ve sunucusu Pelin Çift, büyük tartışma konularına ve bunların içerisinde de özellikle dini konulara veya dini mekanlara ait enteresan çalışmalar yaptı. Gündem Öteki programının heyecanını yansıtan kitap, Üç Semavi Dinin kutsal şehri Kudüs'ü birçok bakımdan bizlere anlatıyor. Doğrusu hem sorular hem de cevaplar açısından değerlendirdiğimizde Kudüs'ü anlama kılavuzu olarak okuyabileceğimiz bu kitap, uzun yılların Kudüs özlemi için iyi bir anlatı. Sevgili okur, daha önce sizlere takdim ettiğim Garaudy'nin İlahi Mesajlar Toprağı Filistin kitabında ortaya attığı tezlerin bir sağlaması olarak da değerlendirebileceğimiz kitap, Profesör Doktor Ömer Faruk Harman'ın engin bilgisi ve olayları gerçekleriyle değerlendirmesi de çok öğretici olmuş. Kitap Kudüs'ün eski tarihi, Yahudilerin inancı ve tarihi bakışı ile başlıyor. Sonra üç dinin kutsal kitapları ve tarihsel anlatıları ile de devam ediyor.
Garaudy'nin tespit ettiği gibi Kudüs Yahudiler için sonradan kutsallaştırılsa da asla vazgeçemeyecekleri, kopamayacakları şekilde hem zihinlerine hem de kutsal metinlerine yerleşmiş. Süleyman Mabedi konusu da kitabın önemli açılımlarından, özellikle Garaudy'nin kitabındaki tarihi ve siyasal tespitlerin de ışığında değerlendirildiğinde bu yüzyıla büyük acılar ile damga vuran Kudüs çatışmasının güncel hikayesinden önce tarihsel süreci çok açık bir şekilde öğrenebiliyoruz. Ardından Hazreti İsa ve İncil'deki karşılığını ve tarihsel seyrini öğreniyoruz Kudüs'ün ve son bölümde de Müslüman Kudüs'ün umut ve acılarla dolu tarihsel sürecini gözler önüne seriyorlar. Bir kez daha Hazreti Ömer'den Selahaddin Eyyubi'ye, Kanuni'den Abdülhamid'e Osmanlı İmparatorlarının Kudüs hassasiyeti ve insanlığa sundukları muazzam örnekleri bir kez daha hatırlıyoruz. Selahaddin'in rüyası, Kanuni'nin mirası, Abdülhamid'in duası, Kudüs'ü öğrenmek ve anlamak için güzel bir kılavuz olmuş kitap. Pelin Çift'i programda kitabın yayın aşamasında emeği geçenleri ve Profesör Doktor Ömer Faruk Harman'a teşekkür ediyor. Okumaya davet ile sözü tamamlayalım diyorum. Haftaya Perşembe akşamı saat yirmide bir başka kitap serüveninde buluşmak dileğiyle Kurban Bayramınız kutlu olsun. Zor günlerden geçtiğimiz bu dönemde en çok ihtiyacımız olan bayram şenliğinin bir üzüntüye dönüşmemesi için kendinize ve sevdiklerinize dikkat edin. Sosyal mesafenize ve maske takmaya özen gösterin lütfen. Hoşça kalın.